İnsanlar mesela hırsızlık mı yapsınlar? Böbreklerini mi satsınlar? Bu kiralar ne böyle? Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük projesi kentsel dönüşüm projesi. İnsanlar Mazhar Osman Akıl Hastanesi'nin bahçesinde çamurların içinde uyuyorlar. Ev tutamadıkları için. Saraylarınız da varmış, saraylarınız. Saraylarınız da varmış. Yazık değil mi ya? Ya kardeşim Allah aşkına ya. Asgari ücret bu Ocak mı Şubat'ta mı bir zam gelecek. Ne olacak? yirmi altı bin, otuz, otuz, kırk bin liradan başlıyor kiralar. Yeni evler yetmiş bin lira. Türkiye Cumhuriyeti deprem bölgesi. Fay hatlarının üstüne şöyle gelir misiniz? Şu gördüğünüz yerler aylarca mühürlü kaldı. Ve denizin üstüne doldurma olarak altı şu an suyun içinde. Trabzonluların yeri, bak isim veriyorum, Trabzonluların yeri. Bir baba üç tane çocuk okutup asgari ücretle çalışıp nasıl kırk bin lira para verecek? Elektrik verecek, su verecek, internet verecek, cep telefonu verecek. İnip bindiği arabanın o kart basıyoruz ya, verecek. Bu çocuklar ne yiyecek, ne içecek? Ev sahibi anlamaz, ilgilendirmez. Kur'an-ı Kerim bize Allah'ın en son indirdiği kitap üstünden düşüyorum. Gidin Sadi Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi'nin bahçesine, kentsel dönüşümde kirada oturan insanların yüzde seksen beşi şu anda kış günü çamurun içinde yatıyor. Niye? Ev tutacak paraları yok. Kaymakamlık beş bin liradan fazla yardım etmiyor. Ha, hak, hukuk, adalet. Kime söyleyeyim? Hanginize ee, serzenişte bulunayım? Sayın Cumhurbaşkanım, siz yetmiş seksen yaşında, Devlet Bahçeli Başkanım, İmamoğlu Başkan, Selahattin Başkan, bir sürü başkan var.
Hapiste.
Hanginize inanacağımızı şaşırdık, yemin ediyorum. Yazık değil mi ya? Gemisini kurtaran kaptanmış. Fareleri terk ettiren de, gemiyi terk ettiren de, e, gemide boğulan da kaptanmış. Yazık değil mi? Hiç mi acımıyorsunuz? Biz Müslümanız, Müslümanız. Biz elhamdülillah Müslümanız. Gidin Avrupa'ya, birbirlerine nasıl sahip çıkıyor. Ee, Angela Merkel'in e, şeyi var, projesi var. Mortgage, mortgage. Şimdi bu e, TOKİ beş yüz bin, engellilere yüzde beş yani elli bin, üç çocuklara yüzde on lira para istiyorsunuz. Yüzde on lira iki yüz seksen milyar para yapıyor.
yüz kırk sekiz bin lira para yapıyor. Ayda altmış altı bin sekiz yüz lira, dokuz bin lira, yirmi altı bin lira taksit. Hem kirada oturup hem o parayı nasıl ödeyecek? Ya siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Bir de bitiş süresi de bellidir o binaların. yirmi yıl mı otuz yıl mı?
Yok. yirmi yıl ödeyeceksin. iki yıl içinde binalar teslim ediliyor ki size teslim ediliyor. Fakat nereden bulacak bu insanlar iki yüz seksen bin lira peşinatı? Allah sizi bildiği gibi yapsın. İyi akşamlar diliyorum. Bakırköy'den Leyla.